Ederim size. Meclis üyesi olarak sizinle çalışmaktan büyük gurur duyuyorum. Sağ olun. Ayrıca kitabın gelirini <clears throat> böylesine bir dönemde, kulübümüzün desteğe ihtiyacı olduğu bir dönemde altyapı için bağışlamış olmanız da ayrıca büyük incelik.
Ama bir maç fazlası var.
Bana sadece teşekkür etmek, tebrik etmek düşer. Yenilerini bekliyoruz.
Sağ olun başkanım.
Sayın Meclis Üyem.
Ha, doğru, bir puan.
Sevgili başkanım, bir şey daha var burada. Herkesin bilmesi gereken. Şu fotoğraf Karşıyaka Atatürk'ün Karşıyaka İplikçizade Köşkü'ndeki fotoğrafıdır. O Taraça'daki fotoğraftır. Görüyorsunuz eski armamız ve yeni armamız da burada. Yani bizler Karşıyakalılar böyle büyük bir kulübün ferdi olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Hele hele Atatürk deyince zaten akan sular duruyor. Bir de anmadan geçemeyeceğim. Bizi böyle bir kulübü bağışlayan başta kurucu başkanımız Kadızade Zühtü Işıl ve silah arkadaşlarının önünde saygıyla eğilmekten başka bir şey düşünemem.
Tamam, sağ olun. Peki, bir de imzalarsanız.
Başkanım, bunu imzalamış gibi.